Çok bekleriz suda. Gelmeyiz karşıya.
Evet. Şu anda ormanın içinde bir gölümüz var. Oraya yürüyüşümüz başlıyor.
Gel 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 gel.
Suyun içinden mecbur bu şekilde geçmek zorundalar.
Karşı gel, bana karşı gel, gel gel. Sallan da.
Paçalarını kaldır oğlum, ıslanırsın.
Bak.
Burası Koyunoğlu. Sivas ili Ulaş ilçesi. Çavdar köyünün Koyunoğlu bölgesi.
Baba.
Hayır, ıslatmayın kendinizi.
Çam Gölü'ne gidiyoruz biz. Bak Çam Gölü'ne gidiyoruz.
Hadi, tamam. Çam Gölü'ne gidiyoruz.
Bak
Yürüyüşümüz yarım saat
Ben suda çok kalacağım.
Çocuklar suya girdi.
sürecek.
He?
Aysu şuna vurur musun? Beni sokuyor, çok kötü. Ah gitti, tamam. Sinekler var. Çok kötü sokuyorlar. Gerçekten soktuğu gibi şişiriyor yani.
Dört düşen seni kaçırdı.
Aşkım sen de geç.
Ben
Ben nasıl geçtim?
Ecem geç artık, çık.
yok, ben çıkmayacağım.
Çıkar mısın?
<laughs>
Hadi.
Ama
Aysu suya girersin bak, dikkat et.
kayıyoruz taşlar.
Ecem çıkın.
Hadi çıkın.
Geç anne. Bağıra bağıra bağıra.
O orada gelemez ha. Şu dağlar dönerek.
Oraya nasıl çıkacağım?
Hopla.
Ecem çık çık, o yengeçlerden var suda.
Ha!
Başka türlü çıkarmanın yolu yok. Abi bir tane geliyor yengeç, kaç. Çık. Evet biz de geçelim.
Gel anne.
Ve nereden geçeceğiz ona bakıyoruz.
Ya dağlar yüksek lan.
Evet.
Hava böyle
Ya şu aşağıdaki daha büyük ya.
Aysun burası güzel bak, benim bana bak.
Bas anne, anne bas.
Evet <laughs> geçtim ben.
Anne.
Ben geçtim.
Ne bileyim ben. Baba bu su içilir mi?
Hayır. Yani temiz içilir ama gene de içmeyin. Tertemiz su dağlardan geliyor.
La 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 la. Aa!
Aysun zaten girdin, gel artık.
İşte ya.
He.
Şuraya bak.
Ye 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 ye.
Dur lan dur çık.
Ah anne.
Evet.
Anne. Artık yarın yok bana. Şuradaki taşa bas.
Çık ben zıplayacağım çık.
Ya hadi.
Aç.
Ben de kaldım suda.
Biz gidiyoruz. Siz burada kalabilirsiniz. Yürüyüşümüz başlıyor. Şunu onun içine koy canım.
Ayakkabılarımız.
Şu çoraplarınız nerede?
Benim çorabım aşağıda. Araba.
Evet çıkıyoruz. Hadi bakalım.
Ah anne. Baba ayakkabılarımızı ver. Baba ayakkabımı ver.
Ulan orada otursun ayakkabıları giysin hadi.
Tamam, giysinler.
Ayakkabım orada mı?
Gel gel gel.
Ayakkabımı verin. Orada.
Gel gel niye gel?
Anne,
Bu bölgede ayı ve domuz bol.
ayakkabımı dedi.
Az önce bir tane kartalı karşı kayalıkların üzerindeyken görüntüleyebildik.
Arabada. Hayır. Dedeme. Bir tane daha var. O da babamda o. Anne şunu versene. At onu.
Ben dedenin yanına doğru gidiyorum artık. Yürüyüşe başlıyoruz. Buralarda önceden sığırlar yayılıyordu. Bu çamlar yoktu. Doğal olarak insanlar köyleri terk edince çamlar da çıkmaya başladı. Baba burası bataklık mı?
Yok yok yok. Gel gel gel.
Nasıl gel? Bura bataklık.
Ya ben de geldim ha. Kime bak. Vay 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 vay. Ay bak. Düştü te.
Tamam geldik.
Te vay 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 vay. Benim sesim de geliyor.
Gel geri tabii.
He.
Şeyde Zeki Müren de bizi duyuyor mu?
Öyle.
Duyuyor, duyuyor.
Dur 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 Allah gelsin öyle.
Tamam.
Çok güzel yer. Yani burası önce bir üst taraflarda çam vardı. Şimdi kaç yıldan beri buralar olduğu gibi çam olmuş. Yani insan içinde geçilmiyor. Her taraf. Onun tohumu dökülüyor yukarıdaki çamlar var ya. Ondan sonra böyle aşağı doğru her taraf çam olmuş.
Aynen öyle vallahi.
He, tabii tabii tabii.
Ama olsun, güzeldir. Bölgemiz ağaçlansın.
Tabii ki tabii ki tabii ki. Böyle bir kere çamların kokusu çok yani güzeldir. Çok yani hastalığı şeyde yani çok yani şey falan.
Yalnız beni acayip sinek soktu.
Sinek olabilir tabii ki, ırmak kenarı. Zaten sıcaktır. Olur, sivrisinek de var, diğer sinekler de var. Tabii ki. Yalnız şurada çocuklar ayakkabıları giysin, göle gideriz. Yukarıda bir göl var. Her ne kadar ufak ama çok yani derinmiş. Eski bizim eski dedelerimiz, eski şeylerimiz yani o çok derin bir şeymiş yani. Bilmem kaç metre var yani, bayağı var yani. 30-40 metre de fazlaymış. Her ne kadar şeyse yeri ufak ama hayat derinmiş.
Ha sen al sen al.
Hadi burada sinek bollaştı. Beni sokmaya başladılar. Hadi çabuk olun biraz. Şurası biraz hafif bataklık, el ele tutuşarak gelin.
Yok yok yok, batalıyor böyle.
Otlara basın, otlara.
Gel otlara basarak gele.
Çime çime bak hemen de basın bak, bu kadar.
Otlara basın gelin.
Gelin gelin gidelim.
Sinekler çok, üstünüze vurun böyle, sinek sizi sokmasın.
Bir şey olmaz.
Ay bataklık.
Basın basın gelin.
Gelin gelin gelin.
Biraz dağ nanesi topladık.
Burası var mı?
Eğer buralarda da önümüze gelirse size göstereceğiz.
Yani
Bana sinek değil de.
Değil değil, ona değil.
Yani bir.
Siz önden yürüyün.
Tabii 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 tabii. Şöyle kavakların.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Bak sokuyor, bak bak bak.
Dur bakayım. Beni arıyor. Ben Çamgöl'deyim.
Evet. Bir tek Turkcell çekiyor bu bölgede. O da vericisi karşı tepede olduğu için.
Efendim. Efendim.
Ben ne hangi ya?
Dede Çam Gölü'nde geziyor. Çam Gölü'nde. He he, Çam Gölü'nde geziyor. Göle gidiyoruz.
Burası dolu. Şuradan geçelim.
He?
Aysun bunların eline birer parça ot ver, kendilerine sallasınlar şöyle.
Ya çekim yapıyoruz. Çekim, çekim. E sen de gel yap.
Aysun birer parça ot ver çocuklara.
Niye? Şöyle
Şunlardan Ecem kopart.
bu tarafa doğru gel Aysun.
Neden?
Ecem
Aysun. Şöyle tarlaya doğru gel.
şundan kopart.
Oraya çama girme.
Neden?
Çama girme gel.
Evet.
Kızım bak çok sinek var. Şöyle bir parça ot kopart kendine böyle salla.
Vallahi bilmem yani.
Sana sinek sokmasın.
Biz bak tam çamın içerisinde göle doğru gidiyoruz.
Ah ah ah.
Oğlum bırak tiken tiken o.
Dikene elini batırırsan öyle olur.
Heh.
Hani sen az bir diyordun.
Verin şu eşekler.
<laughs>
Niye? E tabi biz de insanız canım. Sen evde misin? Ha, sen o işe baktın.
Kusura bakmayın biraz yamuk yumuk oluyor ama idare edin. Çok fazla sinek var çünkü.
Ha? İş başı mı? Ha iyi iyi oldu.
Bunları kimse ekmedi.
Yok yok.
Evet. Burayı da karıştırmış. Gördüğünüz gibi.
Ya ben varım, Murat var, çocukları var.
Baba bunlar domuz mu gelmiş buraya?
Evet.
Domuz buraları karıştırmış.
Evet, evet.
Domuz pis bir hayvandır ama işte ormana faydası da şudur ki
Oldu, selam söyle. Kaynana, kayınbabaya.
ormanı, toprağını havalandırıyor.
He?
Kapat baba şu telefonu ya.
Hak diyor. Yumurta yok, neyse kapatayım, burada çekim yapıyoruz.
Baba. Baba.
Evet.
Oldu.
Baba.
Bu gördüklerinizin
Ya kurt ya şey ya da domuz kaka.
domuz kızım, domuz.
Tuvalet.
Kaka değil kızım, o kaka değil.
Ne?
Gel oğlum gel, su o su.
Tamam.
Çamura batma gel.
Ayşe.
Suyun içerisine girmezsen nereye gitme? Şöyle şeye gir buraya tam kavakların hizasına git böyle.
Oo, bizi bataklığa soktunuz ya.
Ya o gitti ne bileyim.
Allah Aysun sen de var ya.
Ya bir şey yok.
Biliyormuş gibi önden gidiyorsun.
Basmıyorsun, basmıyorsun.
Su ayaklarımız ıslandı, çocuklar var.
Vay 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 vay, nerede ayağın? Sen de çok şey oldu. Yürü kızım, el atma onlar. Tamam ya, suyu takip et işte.
Nereye doğru?
Ya işte git.
Baba.
Orada bir dürüst yer bulduk, orada su. Yok mu?
Nasıl su var mı?
Tamam neresi su?
Şu tarafı dolaşalım o zaman.
Ha ha ha.
Bu tarafı dolaşacağız mecbur.
Bunlar öyle açıktır belli ki.
Evet. Alabildiğine çam. Gördüğünüz gibi.
Baba hadi bir hadi yapalım.
Oğlum yerimize gidiyoruz. Çam Gölü'ne gideceğiz.
Hadi. Ne?
At oğlum at onu, at at at.
Baba sopa yanında.
Ya at onu ya at.
Evet, elimde sopa var kızım. Herhalde bugün telefon günümüz. Efendim. İyi valla. Evet.
Kimsin ben numara görünmedi. Rıza. Rıza, numaran görünmedi derken telefonum çekmiyor, dağdayım da. Başka telefona yönlendirdim. Rıza'cığım sağ ol, hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz Rıza.
Baba. İz baba.
Tamam Ecem, hepsini göstermene gerek yok bana. Ecem'e de bir kere gösterdim. Kızım bu kurt izi.
Bu ne nere?
İşte bu bilmem ne izi diye. O da bize gösteriyor şimdi.
Bu bataklık. Baba.
He?
Bataklık.
Şimdi oradan yapmışlar, orada çekin.
Evet.
Gibi. Ne şu? O ne?
Hadi yürüyün. Çam Gölü'ne doğru gidiyoruz. Devam ediyor.
İşte şu gölde görünüyor.
Baba bu ne suyu?
Bu gölden gelen su oğlum.
Bu? Pis su. Pis pis değil mi?
Gördüğünüz gibi buralara hep domuzlar gelmiş. Tabii en sevdiği arazi.
Aa. Keşke ben de domuzu dövseydim. Ayı galiba baba. Ay ay. Baba ben domuzun ayak dişini gördüm.
Evet. Yürüyün bakalım.
Buraya bakabilir miyim?
Şu hayır, oraya basma. Şuradan geç. Şuradan. Hadi. Aferin oğluma.
Bak çocuklar burada durup yaptı, fotoğraf durmuyor.
Ulaş, batak var.
Ne?
Şuraya bas. Benim bastığım yerlere bas. Gel o taşa bas. Karşıya geç.
Oğlum onu atma.
Bu da karamuk. Karamuk. Daha olmamış.
Ne?
Aşağı yukarı 15 dakikadır yürüyoruz. Çamın içinden. Geldik sayılır.
Baba ne kadar kaldı?
Gel oğlum, az kaldı.
Sinek çok. Gel oğlum.
Baba.
Çocuk yoruldu, elinde tut ya.
Gel bakalım.
Oturun.
Baba yoruldum.
Yani nasıl soktuysa gördüğünüz gibi kanattı.
Ne?
Göremiyorsunuz ama şunu bir öldüreyim.
Sana mı?
Evet oğlum.
Kim sana attı?
Sinek.
Beni sana atmaz.
Geldik mi Aysun?
Ya anne
Gölün başına kadar çıksaydık.
Birbirine yolu bak. Yolu
Ödüttüm.
Ben
Ödüttüm.
Ama az kaldı gibi geliyor bana zaten. Sinek nasıl ısırdıysa kanadı valla.
Bir çeşme o tarafta mı?
Heh.
Çeşme şu tarafta mı?
Ya ben bir tane öldüm.
Ne alacağım?
Ay, ben bir tane almak istiyorum şunlardan.
Ekmek vereyim biraz.
Ya. Ödüttüm. Yemek ye.
Biraz ekmek al mı? Biraz yürü.
Baba çekirge mene üstüne konmuş ha paçalarına.
Sinek sinek. Al.
İşte bu sinekler mahvediyorlar.
Adamı sokuyor. Orada mı?
Siz orada durun, siz orada sen gel. Orada.
Geliyorum.
Ben de gel.
Yaklaştık mı?
Baba bildiğimiz böyle kocaman göl mü yoksa böyle şuradan göl mü?
Kızım gidince göreceksin. Geldik sayılır sanırsam.
Şura mı?
Evet. Gelebildik.
Aşağıya da burada dur.
Aha gördüm gölü.
20 dakika çam içinden yürüdükten sonra Allah'ın hikmeti ormanı tam düzlüğünde
Gitme, oraya gitme. Aman düşersin çıkarım. Ha, burada böyle bak.
kendiliğinden oluşmuş göl. Yaban hayvanları gelmişler belli buralarda.
Ay. Yazık abi.
Kurbağalar var.
Abi bu böyle görünür, çok derindir. Yani artık kaç metre üzerine, onda bir 40 metre mi 50 metre mi?
Şuş.
Cem.
Ya da düşmem düşmem.
Düşmem deme. Ayağın kayar Allah etmez.
İşte şu gitti.
Tamamen doğal.
Aha kurbağa.
Desteği de bizi batana.
Düşersin çekerim.
Evet, siz durun, ben böyle bir gölün etrafında dolaşayım.
Gel buraya gel. Elinizi bana ver. Bana ver, bana ver.
Kaya düşersin Ulaş, bu batar.
Ne?
Çıkamazsın bunun içinde.
Batak mı?
Tabii tabii oğlum. Elini bana ver.
İçinde.
Evet arkadaşlar. Çekimimizi Çam Gölü'nde sona erdiriyorum. Tam 21 dakikadır çekim yapıyoruz. Sona erdirmemizin sebebi ise sineklerin rahat vermemesi. Yani soktukları yeri kolumda gördüğünüz gibi kanatıyor. Buna da müdahale etmem lazım. Evet.
Gelin şöyle çekimimizi yapak. Nerede durak?
Orada durup bir el sallayacağız ama ben de bir görünmek istiyorum kameraya. Biraz Aysun Hanım'a vereyim, o da beni çeksin.
Beni çektiniz bizi.
Hepimizi çektik canım.
Şimdi burada.
Burada, burada.
Tabii.
Kamera devam ediyor. Aşağıdan beri kapatmadım hiç.
He.
Evet.